Burak Yılmaz. Galatasaray'da başlama vuruşunu yapacak olan iki oyuncu. Maç başlıyor. Başarılar Galatasaray. Emrecan. Aurelien Chedjou. Burak topun üzerinden atladı. Olcan. Melo şimdi offside yok. Son anda bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Yasin Öztekin için baskı var Minsart'a. Burak Yılmaz'dan bir kez daha Yasin'e geldi şimdi top. Elbanuhi. Melo topu kaptı Olcan. Şimdi Hamit sahada dönmedi oraya. Kaleye baktı. Olcan vurdu Minsart. Hakem işaretini verdi. Olcan geldi. Olcan, Olcan vurdu. Top dışarı gitti. Kullandı serbest vuruşu ceza sahasına doğru. Semih geçti top. Sonrasında dışarı gidiyor. Musa Traore ile tehlikeli pozisyon buldu Brüksel ekibi. Dakika otuz hemen kullandı. Burak kaleye baktı. Burak kaleye vurdu, dışarı gitti. Çabuk kullandı serbest vuruşu Selçuk'la Galatasaray. Selçuk yaptı ortayı içeriye. Felipe Melo dışarı gitti. İşaret geldi. Burak geliyor. Burak, Burak vurdu, kaleci Minsart. Selçuk. Selçuk'un pası şimdi offside yok Furkan. Ceza sahasında pas yerden. İkinci dakikada geliyor gol. Ve Galatasaray bir sıfırlık üstünü yakalıyor. Maçın hakemi son düdüğü çalıyor. Galatasaray bir sıfır kazanıyor. seksen ikinci dakikada Nordin Amrabat'tan gelen golle mücadeleyi değerli izleyiciler.